Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen çiftimiz Özcan Deniz ve eşi Samar Dadgar'dan yepyeni görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere dün akşam Samar Dadgar'ın doğum günüydü. Eşi Özcan Deniz onun için muhteşem bir parti düzenledi ve doğum günü partisinden muhteşem kareleri ben de sizler için bir araya toplayarak yayınlıyorum. Umarım ki bu tarz paylaşımlardan memnunsunuzdur. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.